Merhabalar. Bugün Janome'nin TR2023 modelinin tanıtımını yapacağız. Desenlerimizi seçmek için harf düğmemiz, adım ayarımız, zikzak ayarımız, masuralığımız, makara pimlerimiz, üst iplik tansiyonumuz, desen şablonumuz, ileri geri tuşumuz. Masura sarmakla başlıyoruz. Masuramızın üzerine biraz elimizle ip doluyoruz. Masura pimimizi ittik. Volanımızı çektik. Masuramızın üzerine tamamen sonuna kadar ip sarmayalım ki masuramız mekiğimizin üzerinde rahat hareket edebilsin. Masuramızı çıkardık. Volanımızı yerine yerleştirdik. Aksesuar kutumuzu çıkardık. Mekiğimizi çıkarıyoruz. Mekiğimiz. Masuramızın ipi ucu elimizin sol elimizde ve yukarıdan gelecek. Saatin ters yönünde ilerleyecek şekilde mekiğimize yerleştiriyoruz. Mandalımızı çekiyoruz. Eğer bu mandalı çekmezseniz masuranız çıkar. Rahat takamazsınız. Ve masuramızı mekiğimizi yerleştirdik. Aksesuar kutumuzu da yerine taktık. Üst ipliğimizi takıyoruz. Normalde zaten makinamızın üzerinde ok işaretlerimiz ve sayılarımız var. 1, 2, 3, 4 diye ilerliyor. Yine ipimiz sol elimizde. 2, 3. Horoza sağdan sola doğru geçiriyoruz ipimizi. İğnemizin yanında iki tane demirimiz mevcut. Herhangi birisinden takabilirsiniz. İplik takma aparatımızı kullanmamız için iğne milimizin en yüksek pozisyonda olması gerekiyor. En yukarıya alıyoruz. İplik takma aparatımızı indirdik. Önce ilk tırnağın altından, sonra iğnenin önündeki tırnaktan geçirip aparatımızı yukarıya kaldırıyoruz. İpimizi arkadan çekiyoruz. Önden çekerseniz ipiniz çıkar. Bu şekilde. Şimdi alt ipliğimizi üste almamız için volanımızı bir tur çeviriyoruz. Bu şekilde alt ipliğimiz de üste geldi. Makinamızın aksesuarları: otomatik ilik açma ayağımız, fermuar ayağımız, saten ayağımız, kör dikiş ayağı, iğnelerimiz, masuralarımız, tornavidamız ve iplik sökücümüz.
Makinamızda dikişimize başlıyoruz. İstediğimiz deseni şablonlarımızdan seçebiliriz. Şablonlarımız iki sıradır. Üstteki sırada adım ayarımızı ve zikzak ayarımızı kendimiz belirliyoruz. Alttaki sıradaki desenlerimizi yaparken adım ayarı düğmemizi SS'e getiriyoruz. Zikzak ayarımızı 5'e getiriyoruz. Çünkü buradaki desenlerimiz sarmalı desenlerdir, dolgulu desenlerdir. Düzgün, rahat sarabilsinler. Şimdi ben düz dikişle başlıyorum. İleri geri tuşumuzu bu şekilde kullanıyoruz. Dikişimizin başını ve sonunu sağlamlaştırmak adına kullanıyoruz. Yan tarafta manuel makasımız, bıçağımız mevcut. Oradan bu şekilde ipimizi kesebiliriz. Bu şekilde. Şimdi bir zikzak yapalım. Harf düğmemizi C'ye getiriyoruz. C'de zikzaklarımız. Adım ayarımızı, zikzak ayarımızı kendimiz istediğimiz şekilde ayarlıyoruz. Büyük, dar, sarma, bunları istediğimiz şekilde dikebiliriz. Yine işlemimiz bittikten sonra yanda bıçağımızla ipimizi kesiyoruz. Şimdi üst şablonumuzdan I'daki desenimizi yapacağız. Ay desenimizi genelde çeyizciler kullanırlar. Harf düğmemizi I'ya getirdik. Adım ayarımızı 0 ile 1 arasına getirdik. Zikzak ayarımız 5'te. Tabii ki burada ipimiz çıktı. Onun için tekrar ip takacağız. Horozumuza sağdan sola geldik. İğnemizi en yüksek pozisyona alıyoruz. Ayağımızı indiriyoruz. Bu şekilde ipimizi takıyoruz. Kumaşımızı itip çekmiyoruz. Sadece yön veriyoruz. Tüm dikişlerimiz için geçerlidir. Dolgulu desenlerimiz için ekstra dikkat etmeniz gerekir.
Şimdi alttaki şablonumuzdaki desenlerden bir tanesini yapacağız. Şurada bir püf noktamız var. SS'e getirdiğimizde A harfimizi seçtiğimiz desen penye dikişimizdir. Esnek dikiştir. Bu tüm makinalarımızda mevcuttur. İki ileri bir geri yapar, zincir dikiştir. Çıtlama olmaması için. Ben buradan şimdi L harfli desenimi seçiyorum. Desen düğmemizi çevirirken iğne milimiz her zaman yukarıda olacak. İçinde olursa eğer iğne kırılır, kendinize zarar verirsiniz. Ve adım ayarı düğmemi de SS'e getiriyorum. Zikzak ayarım yine 5'te. Desenleri istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Bunların hepsi size kalmış bir şey. İsterseniz adımı zikzak ayarını 3'e getirirsiniz. Daha rahat, daha gevşek bir desen çıkar. Şimdi beraber ilik açacağız. Bu ilik ayağımız R ayaktır. Şu kısımdan ortasından ayağımızı yukarıya doğru itiyoruz. Buraya kullanacağınız düğmeyi yerleştiriyorsunuz ve bunu burada kilitliyorsunuz. Diğer ayağımızı çıkarmak için ayak arkada bir mandalımız var. Mandalımıza bastığımızda ayak otomatik olarak atar. Demirimizi ayak bağındaki yuvamıza yerleştireceğiz. Ayak kolumuzla yapıyoruz onu. Tık sesi geldiğinde zaten ayağınız takılmıştır. Buradaki yapacağımız diğer bir işlem ilik sensörümüzü indirmek. Eğer ilik sensörünü indirmezseniz dümdüz sarma yapıp devam eder, ilik açmaz. Düğmelerimizden ilik desenimizi seçiyoruz. Adım ayarı düğmemizde de ilik desenimize geliyoruz. Zikzak ayarımız yine 5'te. Kumaşımızı yerleştirdik. Dikkat etmeniz gereken iliğimizin sonuna geldiğinde başlangıç noktasında durmanız.
İliğimizi ördükten sonra bir püf noktası, herhangi bir kenarına bir tane toplu iğne yerleştiriyoruz. İplik sökücümüzle diğer ucundan giriyoruz. İliğimizi bu şekilde kesiyoruz. Düğmemizin çapı kadar ilik örer. Eğer bu iğneyi buraya takmasaydık buradaki dikişi de kesebilirdik. İliklerimizi her ilikten sonra resetlememiz gerekiyor. Harf tuşumuzu bu şekilde resetliyoruz. Tekrar iliğe geliyoruz. İkinci iliği açıyoruz. Bunu her ilikten sonra yapmanız gerekiyor. Eğer yapmazsanız ilikleriniz düzgün olmaz. Belli bir ikinci, üçüncü ilikten sonra ilik bozulabilir. Makinalarımızı düzenli olarak yağlıyoruz. Yağlama videolarımız da YouTube'da mevcut. Mekanik makinaların yağlama videosu diye yazarsanız önünüze çıkan video tüm mekanik makinalarımızın yağlanması için geçerlidir.